ABCD paralel kenar AE, BF, CF ve DE açıortay gördüğünüz gibi. EF 11 olarak verilmiş, CD'nin tamamı da 34'tür. Buna göre x kaçtır diyoruz sevgili gençler. İki tane ardışık kenardan çizilen açıortaylar nerede kesişiyordu ve nasıl kesişiyordu? Dik kesişiyordu arkadaşlar. Bakın burası da dik kesişir ve orta taban üzerinde dik kesişir arkadaşlar. Dolayısıyla burası bakınız orta tabandır. Yani şurası şuraya, o da buraya eşittir muhteşem üçlüden. Aynı mantıkla burası buraya, bu da buraya eşittir. Yine muhteşem üçlüden dolayı. Peki tamamı 34. Bu aradaki EF uzunluğumuz 11 olduğuna göre 34'ten 11'i çıkarırsak 23 olacaktır. Sevgili gençler, şu uzunlukla şu uzunluğa 23 kalacaktır bakınız. Buraya A desem burası da A değil mi? Dolayısıyla burası da A, burası da A. Bakın 2A 23 o zaman. Bakın burası da 2A, yani burası da 23 olacaktır. Yani cevabımız E'dir sevgili gençler.